Evet arkadaşlar, yeni gördüğümüz konumuzla ilgili iki bin on yedi yılında TÜBİTAK'ta çıkmış bir soruyu ele alalım. Hemen bir bölü x eksi bir bölü y eşittir bir bölü dokuz ifadesini gördüğümde ilk önce yapabileceğim işlem nedir? Payda eşitlemek tabii ki. Kesirlerde çıkarma ya da toplama gördüğümde her ne kadar garip gözükse de payda eşitlemeye çalışıyorum. Y bölü x çarpı y eksi x bölü x çarpı y ifadesi eşittir bir bölü dokuz oluyor. Bundan sonra paydaları eşit olan kesirlerin paylarının birden birbirinden çıkartılıp ortak paydanın yazılmasıyla da ifademiz bir bölü dokuz şeklini alıyor. Bundan sonra ise içler dışlar çarpımı dediğimiz, yani dokuzu y eksi x ile çarpıp x y'yi de bir ile çarpıp birbirine eşit olması gerektiğini söylüyoruz. Bu noktadan sonra biraz düzenlemeye ihtiyacımız var. Yapabileceğimiz refleks matematiğiyle hemen parantezi açıyoruz. Ve daha sonra da yine yapabileceğimiz bir hareket olarak hepsini bir tarafa topluyoruz. X y artı dokuz x eksi dokuz y şeklinde. Sağ tarafta tüm terimlerde ortak bir çarpan yok ama ilk ikisini gruplandırma yapacak olursam x parantezinde y artı dokuz elde edebiliyorum. O zaman ikinci ifadeyi de bir paranteze aldığım takdirde y artı dokuz yakalayabilsem çok güzel olacaktı. Bu düşünceden hareketle eşitliğin her iki tarafına eksi seksen bir ekliyorum. Böylelikle sağ taraftaki ifade eksi dokuz parantezine alınırsa tıpkı birinci gruptaki gibi parantez içerisinde y artı dokuz olur. Ve eşitliğin sol tarafında artık eksi seksen bir vardır. Y artı dokuz parantezine alınırsa y artı dokuz çarpı x eksi dokuz şeklinde olur. Ve eşitliğimizde bir çarpmanın sonucu eksi seksen bir çıkmıştır. Ama bu biraz düşündürücü. Şöyle ki buradaki y artı dokuz ifadesi y ve x bir pozitif tam sayı olduğu için pozitif olacaktır. O zaman burası pozitifse ama çarpmanın sonucu eksi çıkacaksa demek ki buranın eksi olması lazım. Öteki taraftan y pozitif bir tam sayıysa y en az bir olacağı için burası mutlaka ondan büyük ya da eşit bir şey ya da kibarca dokuzdan büyük olmalıdır diyebilirim.
O zaman seksen birin çarpımını veren ve bir tanesi dokuzdan büyük olan ihtimalleri düşünüyorum. seksen bir ile eksi birin çarpımı olabilir. Yine yirmi yedi ile eksi üçün çarpımı olabilir. seksen bir sayısı y artı dokuz yerine gelmeli. Eksi bir sayısı ise x eksi dokuz yerine gelmeli. Öteki taraftan yirmi yedi sayısı yine y artı dokuz yerine gelebilecek bir diğer ihtimalken, eksi üç sayısı da x eksi dokuz yerine gelebilecek diğer ihtimal olabilir. Böylece burası y yetmiş iki olurken x sekiz olmalı. Yani birinci ihtimalim sekiz virgül yetmiş iki. Öteki taraftan yirmi yedi çarpı eksi üç ifadesini elde ettiğimi düşünürsem de y'ye on sekiz, x'e ise altı vermek durumundayım. Yani buradaki işlemin iki tane çözüm ihtimali vardır. İki farklı çözüm olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Sizden istediğimiz çözümü çok dikkatli ve defalarca incelemeniz. Burada soru soracak yerler değil de öğrenilecek hareketler olduğunu fark etmeniz. Şu anda bu soruyu tercih etmemizin nedeni matematikte birçok refleks hareketi var burada. Payda eşitleme, parantez açma, daha sonra her tarafa eşit bir şey ekleyerek istenilen bir yapıya kavuşma, daha sonra bir çarpmanın sonucunun böyle çıkması için olası senaryoları tartışma. Bunların hepsi matematik olimpiyat kültürü içerisinde sürekli karşımıza çıkan hareket tarzları. O yüzden bir şeyi yeterince düşünmeden lütfen hemen soru kısmına geçmeyelim. İlk önce yapılanları incelemeye ve anlamaya çalışalım. Hepinize başarılar diliyorum.